Bura.
Sen bilmezsin dur.
Oha. Buradan giriyorsun.
Ee, bir şey değil mi? Sıçtık. Ben bu... Neyse El Pozo'ya gidelim. Kaç kişi atladı lan orada? At.
Şuralar var ya böyle komple.
Atla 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 atla. Maviye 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 maviye.
Nereye lan?
Kimse atlamadı çünkü. Heyecanlandım biraz, kusura bakmayın ama.
E, oğlum El Pozo'ya gideydik.
El Pozo'ya...
Buradan loot'u yok buranın.
Nereden biliyorsun Necati? Ha, hiç oynamadın ki bu map'i. Daha yeni görüyorsun. Geçen bana, dün bana yazıyor.
Oğlum loot'u yok.
Yeni map mi geldi diyor.
Mezarlık mı la ora?
Elazığ'a kaç kişi atladı? Baktınız mı?
İki galiba, bilmiyorum tam. Ama bir, bir kesim var da. Koca şehir. Belki bir şeyler çıkar diye buraya atlattım. Çünkü El Pozo en sonu haritanın. Eğer iki grup inerse bizden başka, El Pozo'da ağzımıza sıçarlardı. Bir de burası haritanın daha böyle yakını yani.
Hmm.
El Pozo'da.
Bakalım hayırlısı.
Evet.
Hadi Circle. Yaparsın.
Yine bir bokluk yapıyorsun.
Sol alta verecek.
Yani şeyde bitiyor
Ya.
Let's go.
değil mi o? Başladığımız yerde bitiriyor.
Let's go. Let's go.
Vermeyecek sol alta. Merak etme millime konuştum.
Hacı'ya verecek, Hacı'ya.
Konuştum. Silah buldum lan.
Ya burada çok ev var zaten. Her türlü bulacağız silah ya.
Benim ortada vardı kanka.
Kötü mü çıktık oğlum? Silah bulduk. Tek sıkıntı çıktıktan sonra.
Yok kanka ne demek çok iyi çıktık bana.
Oğlum benim S K S'm neredeyse fulldü. M dördüm tamamen fulldü. Bir tek sen bulamadın orada silah. Kötü müsün nesin bilemedim.
Ha yani onu da ben belirliyorum.
Onu da sen belirliyorsun.
Ya sen benim al donumu monumu al ya.
Koklayacaksın oğlum. Kok koklayacaksın oğlum loot.
Yeter ben oynamıyorum.
Koklayacaksın, bulacaksın.
Aa kalbim. Allah belasını versin ama ya.
Ya şaka mı bu ya?
Ya gerçekten bu ama saçmalık ya. Bu kadar şanslı. Team Unlucky mi yapsak, ne yapsak ya adımızı? Bu saçmalık, cidden saçmalık bu. Abartı bu ya. Araba da yok, ne bok yiyeceğiz? İnşallah buluruz araba.
Bize özel ya bu.
El Pozo desek belki bini o da da ananın avradı.
yüz bit okunmuyor mu diyor. Ulan yayında delay var, delay.
Aynı şey kanka, aynı bokun laciverti.
Okudum, sen görmedin.
Bende dört tane red, red dot var. Camını kırar atarız adamlara.
beş yüz shotgun mermi var. Hazırım.
Bir M on altı fazlam var.
Lan çantam yok.
Bu ne oğlum ya?
Hadi hadi hızlı lootlayın.
Uçak <clears throat> uçak nasıl geçti? Uçak da saçma sapan geçti ki.
Aha dejavu oldum. Kazanıyoruz dejavu oldum.
Olursun kanka, görmüyor musun? Aa, arabamız varmış, tamam. Gece uzun bağışta, bağışa devam.
Safe'de kimse yoktur abi.
Eyvallah Barış'cığım, çok sağ ol, teşekkür ederim. Mitom şu an kalpler sizin kaç, şu an kaçıncısınız? Uyumuyorum. Ovin buraya gelecek, şanssızlıklar sizi yıldıramaz. Türk'ün gücü Team Bosphorus. Abi gördüğün şanssızlığı. Ee, ilk maç birinci olduk. İki maç, ikinci maç on bir. Aynı böyleydi safe. E biz en sağ üstteydik, en sol alttaydık, en sağ üstte verdi. Şimdi tam tersi. Oh, üç level armor buldum. Fazladan bir A R ucum var ama kaskım yok. Fazladan iki A R ucum var ama kaskım yok.
üç level kask var.
Allah bravo.
Insert'te level iki kask var Mito, yakınsın.
Okey.
Bir, bir üç level kask daha var.
Insert'te level iki West var.
Level üç kask şart.
Level üç kask işaretledim.
Hı.
Onu biriniz alın. Mirlo neredeydi? Üstte mi?
Heh.
Ben yakınım. Alırım onu.
A K de var burada.
Kimse almayacaksa ben alayım. Çünkü silahım yok.
Benim de silahım yok hala.
M on altı da verebilirim.
Tamam sen al.
İki M on altı var.
Ha okey.
Neyi alayım ben? A K'yi mi M on altıyı mı?
Fark etmez, ne alıyorsan.
M on altılar bende.
Kiliseye gittiniz mi üstteki?
Scar var burada.
Ben, ben varım galiba.
Tamam ben alayım.
Burada Scar var.
Yok lan o değil, diğer taraf yolun karşısı.
Alacak mısın Scar?
Ha geliyor.
iki level West de var o evde.
Yok bende üç var kanka.
Bende dört var.
Helal olsun kardeşim. Bir de M on altı buldum. M on altı istiyorsanız burada tek katlı da vardı.
Burada bir tane daha Scar var.
İşaretleyebilirim. Tamam mermimiz bol o zaman herhalde.
Tamam o Scar'ı ben alayım Neco.
Sniper'ınız var mı?
Şey yapsana, insert koysana.
Sniper'ımız yok.
E, Mito gitti mi ki oraya? Dediğim yere gitti mi Mito?
Ee, sen ne renktin? Yok kanka.
Aklına tuttun mu?
Tamam ben tuttum aklımı.
Koy oraya.
Tamam tamam.
Tamam. Buraya koydum.
Neredeydi? Şaka lan şaka.
<coughs> Evet lan bu çocuğa. <laughs> Allah Allah.
Yok lan tam neredeydi hatırlayamadım valla. Şurasıydı o zaman. Tamam tamam tamam.
Sight isteyen var mı? Red Dot.
Yok o da var.
R X'iniz?
Onu alırım.
Bende çok fazla ekipman var beyler, ekipman.
Bana bir de şey lazım.
Bende de.
Tutamaç. Tutamaç lazım.
Tamam, ikisi de var.
Tamam. Allah'ım inşallah buradadır.
<coughs>
Burada first aid kaçırmış. Burada değilse buradadır.
Bir dakika var.
Hmm, arabamız var, gideceğiz şimdi. Oğlum Scar'ı bulamadım Neco. Hatırlıyor musun nerede oldu? Neco.
Ha.
Şu an üçüncüyüz abi. Nerede Scar?
Nasıl bulamazsın oğlum ya?
Tek katlı mıydı, iki katlı mıydı?
İki. Orada iki tane ev vardı. Onlardan birinde.
Ben mi bulamadım ya?
M on altı var mı senin?
M on altı mı yok?
Kiralık çanta bulamadım.
Extended Quick mi vardı sizde, Extended mi?
Extended.
Bende Extended Quick var bir tane.
Tamam.
Burada
Başka otomatik silah var mı ya? Scar M dört falan.
Neco bulabildin mi?
vardı. <clears throat> Burada bir tane daha vardı, aldım onu ben. Dedim bari ne yapayım yani, size alayım.
Level iki kask isteyen var mı?
Kanka ikinci Scar mı var Neco sende?
<clears throat> Yok. Ben ya iki silah vardı. Birine olmadı veririm. Ee, keleş attım ben.
Bende M on altı var sadece.
Oğlum ben Scar'ı bulamadım ya.
Şşş, geliyorum.
Köfteciyi alayım mı? Var mı arabam? Var.
Köfteci al. Araba ne kadar çok olursa o kadar iyi.
Mito burada bir yerdeydi o.
Level iki Vest olmayan var mı?
Orada mıydı? Ben oraya bakmadım.
Evet.
beş elli altı atabilirim bu arada.
Bir tek gerisindeki evlere baktım.
üç yüz var.
Burada bir yerde olması lazımdı.
Tamam.
Burada değil, yanındaki ev o zaman.
Level iki Vest isteyen? Yok.
Yo. Lan iki katlıydı. Neredeydi? Burada bir yerde işaretlemiştim ya.
Benim şu an işaretlemiş olduğum evlerden biri olabilir mi acaba ya?
Olabilir. Üst katına bakacağım.
Hmm, baktım da.
Lan keşke benim işaretim varken işaretleseydin.
Gözümden kaçtı. Oraya sen bak. Bir sonrakine ben bir daha bakıyorum. Üst kattaydı, okey. Beynim yandı.
Yok. Bendekini veririm ya, ne yapalım.
Oğlum bizden biri mi aldı lan? Araba bizim değil mi?
Evet evet.
Benim benim.
M dört kıçı isteyen var mı?
Slippy.
Çabuk söylesin.
Yok. Slippy üç level kas neredeydi? Ben onu alayım. Senin işaretin değil mi?
Insert'lü. Turkuaz sanırım.
Burada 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 burada. Mito gel olduğum yere.
Geldim. Geliyorum.
Insert dedim. Ee, Scar var.
Oha, ta orada mıymış?
Yok hayır, farklı buldum.
Ha tamam.
Yeni. Sende iki M on altı var. Slippy.
Yok, biri M dört.
Tamam.
Hadi geliyor gaz.
Şu an Neco'nun insert'ündeyim. Neco insert'ünün...
Mezarın orada. Mezarın üstünde olması lazım.
Tam tam olduğum yerde bastım insert'ı.
Ha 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 gördüm.
Ha, kırk yedi.
Yeri olan varsa şu arabalara benzin basayım. Bu ne?
Hmm.
Oh sonunda ya, tamam gidelim.
Onunla gidelim Sleepy.
Kaç tane first aid'iniz, boost'unuz var?
Bir medkit, dört first aid, yedi boost'um var.
Çok güzel.
üç eight, bir painkiller, iki enerji.
Oh iyi oldu bu ya.
Aa, mini S K S tarzı bir şey kullanan var mı?
Ben de sniper suppressor atabilirim.
Extended
Burada bir tane daha şey var.
Hadi Neco. Neco.
Geliyorum.
Pick-up var burada bir tane daha.
Tamam onu da dur, ben bunu bırakayım.
Vertical ve normal extended isteyen var mı A R için?
üç level
dört.
Vertical istiyorum.
çatıda mı?
Tutamaç istiyorum.
Tamam.
Yok tamam.
Normal extended A R.
üç level kas tek katlıdaydın hoca.
Buldum buldum.
Ee, Neco tam yolda şeyde West'inde.
Geliyorum.
Alırsan o arabayı, ben de diğerini alıyorum. Bende bir tane benzin var.
Tam West'imde.
Ha yolda direkt.
Ya ben bu yoldan mı gideyim, ne yapayım?
Yoldan git yoldan. Boost'umuz, first aid'imiz çok ya, çıkarız bu sefer.
Aa, Sleepy ben seni yönlendireceğim, yoldan git.
Tamam.
Ben boost'umu fullüyorum. sekiz tane var.
Tamam. Bende beş first aid, üç enerji.
Nerede burada? West'imde araba var. Ha, minibüs. Minibüs diyorsun değil mi?
Benzin iyi mi onun? Aha minibüs.
<clears throat>
Yolda bulursan pick up pick up alırsın. Ya da o da kal kalabilir. O da iyi.
Devam et yoldan, sola girme. Şimdi ilk soldan gireceksin yoldan.
Tamam.
Picado'ya girmesek mi ya? Gerçi gazda kalacak lan.
Yani Pikado'ya doğru gidiyoruz biz.
Gazda kalacak, gazda. Tamam.
Kaptır buradan yokuşa doğru. Şey yokuşa doğru diyorum. Dimdirek bitişe öyle.
Bu benzin getirir mi la beni?
Ne kadar ki?
Yüzde seksen beş.
Oo yeter. Yetmezse ben gerçi araba görmedim yolda ama.
<clears throat>
Bende iki benzin var.
Bende de var bir tane.
Onu yola bırakırsın o zaman.
Evet, sağımızda adam var.
Ben bırak.
Adamlar var, adamlar var.
Sıktılar mı size?
Öküz gibi sıkıyorlar hem de.
Evet evet evet.
Ben duymadım ya. O zaman ben soldan gidiyorum. Ya da soldan da gidemem ki. Sağdan sıklar değil mi?
Şuradan Mito işaretlediğim yere git, oradan
Evet, yoldan.
Yolun kenarından sıktılar.
aşağı.
Kuşlarlar mı onlar bize Sleepy?
Bilmiyorum ya. Koşsak mı, ne yapsak?
Ne oldu, sizin lastik mi patladı?
Araba duman atıyor ya.
Yok, araba bayağı şey.
Biraz daha mermi yerse patlar.
Evet, görüyorum adamları.
Kaç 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 kaç. Tepeye kaç lan.
Dojlamaya çalışıyor.
Ben motor alsam mı? Ha?
Ayağına
Ee, yoldan gidemeyeceksin kanka da istiyorsan al ya, al al.
Aldık ya.
Ne yapacağız?
Bunlar bu tepeye doğru çıkıyor.
Ya takla falan atarım bir ya. Dur.
Fırlıyorum ben.
Ben de basıyorum medkit'i ya.
Adamlar hala mı orada?
Bunlar darlayacak bizi Sleepy çok kötü.
Üstümüze geliyorlar.
Geliyorlar geliyorlar geliyorlar.
Aynen.
İkisi solda yukarıda.
Şeyden mi? elli, altmıştan mı atlasak?
yüz seksen beş tam saat yaklaşacaklar bence.
Şu altmıştan görürler mi ya? Baksana.
Adamlar yaklaşacak bence Sleepy.
Gidelim abi o zaman. Bu taraftan doğru.
Arabayı kullanamıyorsunuz mu şu anda?
Yok. Araba alamayız.
Ben geleyim mi sizi almaya?
Sağ arkamızda olacaklar.
E, tepedeler aynen. Görüyorlar.
Arabayla geleyim mi sizi almaya?
Ya sanmıyorum alabileceğini.
Neco sen geldin değil mi?
Ben geldim. Ne yapıyoruz?
Hı, duydum adamları.
Ne yapacağız? Çatışalım mı?
Biz arkadan vurabilir miyiz adamları? Aslında geldik sayılır ya.
Tepedeler.
Şu arkamızdan altımızdan gelmesinler de.
O evlerin orada mısınız siz?
Ee,
Evet.
Tamam.
evet. Tepede.
Arkasındayız biz evlerin.
Hayır hayır adama doğru gidiyorsun. Tam adama doğru gidiyorsun şu an. Hafif sol yap, üstüne çıkarsın adamların.
Solumda da varmış adamlar. Sol tepemde. Evlerde mi adamlar? Tepeler, tepede mi?
Tepelerde tepelerde yamaçtalar.
Ulan eve gidiyordum ben. Niye sola döndü? Fuck. Ulan evlere doğru gidiyordum. Ulan ulan.
Önümde adam var benim.
Ulan evin arkasından alacağım dedim ha.
Sadece biri gösteriyor oradan. Diğerleri nerede?
Düştü biri.
Harika.
Çok güzel Neco. Pushlayalım o zaman onları. Pushluyor musunuz?
Öldü.
Evet.
Çok güzel. Devam devam devam.
Aşırı açık. Smoke atmış.
Yalnız ben e, iki yüz ellide birini öldürdüm. Tepedelerdi.
Evet
Onlar
Tam iki yüz
evet.
mıydı?
onda bir tam.
Smoke'lu değil mi?
Tam, tam önümüzdeki tepe. iki yüz altmış.
Ne yapıyoruz? Geleyim mi arabayla?
Kanka backstep atmaya çalış adamları. Çok açıkta kaldım. Fuck.
Kaç buraya Mito?
Geldim.
Ağaçlık var orada bir tane. Onun yanında bir tane var. Dikkat et sağdan.
iki yüz altmış beşte var. Aynen aynen. Neco backstep atabilirsen gel tepeye. En tepeye çık, oradan atmayı dene.
Öyle yap.
Bunların amacı ne ben anlamadım ki ya.
Ara gidebilirler de arabaları var değil. Bastı herifler.
Ne yapıyoruz şu an?
Gittiler lan herhalde. Aynen aynen arabaya döndüler galiba.
Arabanız var mı sizin?
Var var. Ay yok, lastiklerini patlattılar.
Mito'ya doğru gidecek.
Lastiklerini patlattılar.
Ne yapalım? Geleyim mi?
Ee, gel kanka.
Benzinim az yalnız.
Mito çantayı alabilirsin.
Bende var benzin.
Hı hı, al. Tam geliyorum. Smoke falan alamadım ama çok da bekleyemeyeceğim ya. Bende de var bu arada benzin var. Abi çok hızlı çıkmamız gerekiyor buradan. Diyor kanka geri. Boost'unuzu fullleyin.
Benzin bassanıza.
Tamam. Ben bastım.
Basıyor.
bir sıfır.
İyi vuracak ha.
Evet.
Uzağız ya.
Bayağı vuracak. Ya bunu öyle de biliriz büyük ihtimalle. Bu arada yola çıkmamız gerekebilir ya. Yok. Yani tutar gibiyiz. Ya takla atmadığımız sürece iyiyiz. Kanka. Yapma ne.
Yani kanka yolu görüyorsun, minibüs kullanıyorum.
Yavaş.
İstersen sen geç.
Yok fark etmez ya. Gerçi canın azalmış, ver ben sana.
Geçemiyorum. Ha.
Buraya hızlı çıkmam lazım.
Bir eğit bassam mıyım ben şuradan?
Hı hı, şurada duruyorum, bas.
Lütfen. Go.
Kaç aid'iniz, kaç şeyiniz kaldı?
İki aid'im var. iki boost'um var.
üç boost, üç eğit.
otuz saniye mi?
Safe yakın.
Yakın vermesi güzel oldu da.
Şuraya doğru sür bence. Leonidas'tan geçemezsin. Şöyle mi? Abi hadi lütfen lütfen.
Kanka on saniye ne ya? Daha yeni bitti zaten diğeri.
Kapanmaz ama biz girene kadar, merak etme.
Hayır, hayır, hayır. Bir tane first aid basıyorum ben de. Boost falan fullleyin.
Go go go, kapanıyor.
Bir tane boost basıyorum, bir tane boost basıyorum.
Kapanırsa çok vuracak ya. Benzin bitiyor.
Çıkarır o bizi ya.
Benzinimiz yok değil mi?
Bende var.
Çok yavaş kapanıyor Allah'tan.
Peki. First aid basın. Bir saniye.
Kayıyor kayıyor.
Tamam.
Ben inip basıyorum.
Benzinle basacağım.
Ha, yetişmeyebilir ya.
Basıyorum.
Direkt gidiyorum.
Yolda bir deneyeceğim.
Allah'tan yavaş kapanıyor ya. Benzin.
Benzin bastırmadı ya şey Neco.
İnip koşsak mı lan Mito?
Niye?
Ne bileyim hani hem sessiz gireriz.
Kanka gaz
Asya önümüzdeler.
Yakın.
öleceğiz yani şey gaza.
Benzin bassaydı. Tam önümüzdeler.
Yok kanka gittiği yere kadar, gittiği yere kadar. O gaz durduğu an çok feni, feca, feci yok olacağız.
Sağdan kanka biraz.
Benzin bitti. İn.
Basayım mı koşuyoruz mu?
Bas in bas. Çok canımız gidiyor zaten ya.
Ay.
Yok abi, Allah belasını versin böyle oyunun ya. Yeter ya. Nasıl bu kadar şanslı olabiliriz ki? Nasıl ya? Abi bu nasıl safe ya? İki defa üst üste aynı bok olamaz ya.
Sonuncu olduk.
Allah belasını versin abi böyle oyunun. Allah belasını versin.